Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ramen Simulator oynayacağız. Ramen hatırladığım kadarıyla uzak doğuda bir yemekti. Hangi ülkeye ait bilmiyorum ama işte bir tane yemek. İşte şunu alıyoruz ve yiyoruz. <laughs> İkinci özellikle. Bunun ne olduğunu hiçbir anlamadım. Bakın. Bir şeylere tıklıyorum ama olmuyor. Olmuyor, anlamadım. Galiba güç ama nasıl bir güç anlamadım. Şurada sel var. Bir de kodumuz var bir tane. Zaten oyunun hemen oyuna girmeden önce de yazıyor. Hemen şöyle zaten görüyorsunuz. 400K para verdi. Yuh. Yuh, bu nasıl bir şey ya? Bayağı ol. Ne kadar alabiliyorsan al. Alabiliyorsan al. Hiç ne? Kapasite. Ama kapasiteyi çok yükseltemedim. Takayım. Takmadan olmuyor demek ki. Takayım. 700 ne ya? 17K'lık çantaya 700 çok. Neyse. Böyle yiyorsun. De zıplama var oyunda. Adalar var. Sıkıntı olan da o zaten. Burada da pet var bir tane de. Neden pet açmadım ben? Hepsini bastım yemeğe. Neyse, kasa şimdi o parayı da. Şurası neresi? Şey shop falan diyor. Hı. Ağlar falan var işte, izler, özellikler falan. Şey diyor da şey galiba şu yeşil şey. Ama tam olarak nasıl kasıldığını ben de anlamadım. 1 milyon tane ada var. <laughs> Evet. Mükemmel. Kesin sadece 1 milyon tane ada olmalıydı. Şöyle satalım. 7K şöyle. Shop'a bakınca var ya da ona benzer bir şey var mı? Var, evet. Bu ne? Bak, yeni adada diyor. Onu adada, başka adada açabilirsin diyor onu. He. Tamam, neyse bir pet açalım. Bakalım ne veriyor? Ne ediyor? Nasıl bir pet? En iyisinden değil. En kötüsünden çıktı. En kötüsünün bir iyisinden çıktı. Değil. Şuradan. 1.1 şey veriyor. Bir de güç veriyor. Para vermiyor ama. Nedense. Oha, pet de kocaman. Pet'e bak. Dön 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 dön. Acaba kaç pet takılıyor bakayım. 3 pet takılıyor. Daha fazla artıramıyoruz. Yemek yemeye devam.
Evet, şimdi iki pet daha açalım. Hoppa, zıpladık. Ve konduk. Ve Wave çıktı. Şu mavili galiba. Evet, mavilinden çıktı. %15'lik. Ender çıkmış. Pet daha. Hani Legendary galiba. O Legendary çıkmadı. Şu en iyisi Legendary. Diğerleri de Epic galiba da. Yani en kötüsünden çıktı. Yani daha doğrusu en kötüsünün bir şeyi. Takalım. Bu da para. Neden? Para verin lan. Zorunlusunuz. Para vereceksiniz. Oo, bayağı iki kat. Çantayı acayip hızlı dolduruyor lan bunlar. Bir çanta daha alalım. Ondan sonrası çanta zaten. Petlerin yardımıyla efsane hızlı doluyor. 30K. Doldu doldu. 30K da yaparız. O da bir pet daha yapayım çünkü petlerimi geliştirmem lazım. Bir pet daha. Yine en kötüsünden çıktı, takmayacağım. Burada birleştirme tarzı şeyler var mı? Aynen, shiny yapma şey var. Shiny 10 tane pet, yuh. 10 pet ne abi? Ben nasıl kasayım o 10 tane peti yani? Birazcık daha, ben birazcık daha kasayım, öyle geliyorum. Evet arkadaşlar, bir çanta daha aldım, bir kapasite daha aldım. Ama sonrası yeni adada diyor ve yeni adaya çıkmak zorundayım o yüzden. 100K bir tane zıplama almayı deneyeceğim. Ben bir çıkmayı denesem. Çıkabilir miyim ki? Hıy. Vallahi çıkarım lan. <laughs> Ben çıkıp geliyorum. Ama çıkamıyorum. Öyle bir sıkıntı var. Ben o zaman zıplama alıp geliyorum arkadaşlar. Evet, şimdi 100K topladım. Ve geldim. Yeni zıplamayı alıyoruz. Bir tık daha zıplama aldık. Nasıl da yeni adada diyor. Yani bu zıplamaya çıkmam lazım. Ve yani <laughs> nasıl çıkacağım ben bu zıplamayla? Ve arkadaşlar sonunda adaya geldim ama bayağı vakit vardı. Bir 10 dakika falan aldı ya da daha fazla. Yani bu kadar ada varken bu kadarın alması şey oluyor ya, adada sadece günlük ödül mü vardı? Ama bayağı verdi de. Ödül mü vardı sadece? 5 saatte bir ödül. Pet yok muydu yani? Boşuna mı çıktım ya ben? Dükkan da yoktu. Bakalım alabiliyor muyum peki yeni şeyler? Alamıyorum. Alamıyorum. Bunu alabiliyor muyum? Bunu taktım, bunu alamıyorum. Alamıyorum. Bu zıplamayla bir adım daha çıkmam gerekiyor. Yuh. Ben hiçbir şey yapamıyorum. İlla ki adı çıkacağım diyor yani. <laughs> Ben biraz pet açayım bari ya. Pet yapayım.
Evet arkadaşlar, ben çantamda ona kadar pet açtım ve bayağı şundan çıktı. Galiba shiny yapabileceğim. Deniyorum. İki tane de epic çıkarttım zaten. Shiny yaptığımda nerede shiny olan? Bu mu shiny? Shiny değil. Raymond Cat bu da shiny değil. Ne? Ha, shiny burada. Oo, bayağı arttı ama shiny yapınca. Ha. Ben bunlardan bayağı açsam, shiny yapsam. Şu bunlar kötü mü sen yani? Bunlar epic. Bunlar epic. Ben hiç de pet açıyorum. Efsane oluyormuş. Ve evet arkadaşlar, şu an Legendary'de çıkarttık. Gücüne bakacağız. Lan pet açtım yanlışlıkla. Bakalım bu mu? 5. Burada bayağı arttırıyor da. Şu şey olarak hiç arttırmıyor yani. Legendary çıkartsam bile bir cacığa yaramıyor yani. Shiny yapmadıktan sonra bir şey yaramıyor. Da şu şeyden de çıkarttım. Diğerden de çıkarttım. Bundan bir tane daha çıkarttım. Bundan shiny yapmaya çalışacağım. Epic'ten shiny yapmaya çalışacağım. Hadi bana kolay gelsin. Evet arkadaşlar, o kadar kutu açtım. O kadar şey yaptım ama sadece bir tane shiny yapabildim. O da %30'luktan iki tane de efsanevi çıkarttım şu. Yanlarda gördüğünüz gibi şu an onları takıyorum ama shiny ile Legendary arasında çok farklı. Yani Legendary shiny yapsam ne hale gelecek bilmiyorum. Ama biraz da daha çıkmalıyım. Çünkü bir ada daha istiyor. Bak kafam, olay bu. Kafamı çarpıyor ve ilerleyemiyorum. Neyse, adaya çıkıp geliyorum. Ve buraya da geldim. Evet, bu adaya gelmem daha kolay oldu ama oha 100k istiyor. O zaman buradaki petler şov yapıyordu be. Hani yapmalı yapsın bir zahmet. Büyük ağırlığı verdi lan. Direkt. Tek adacına bir tane verdi zaten. 45k kapasite. 50k kapasitesi varmış, 45k istiyormuş. Ben neden almadım lan az önce? Al. 55k. 55k, 100k kapasite falan yaparsın. Ya petlere bak. Petlerim efsane. Petlerim sayesinde öyle hızlı kasıyorum ki. Ha, burada sel yok. Ha bak şurada bir sel. Tamam. Ve ne kadar kat geliyor. Legendary'ler galiba para katı getiriyor ya. Bir buçuk kat, bir buçuk kat getiriyor Legendary'ler. Şeyler bile getirmiyor ama Legendary getiriyor. İlginç. Burada Legendary'e ihtiyacım var. 55K'lığı da alıyorum. 75K'lığı da alıyorum. Ben birazcık daha çanta almam lazım. Bayağı çanta almam lazım. Nasıl 15-15 geliyor yani.
Açık para kasayım. Bak. 200 şuradan da bir açık daha alalım. 150K'lığı da aldık. 250K'lığı da aldık. 400 kapasite. Artık yeni ada diyor. Zıplama 200K diyor. 200K'lık zıplamayı da alırız. Alırız yani ne var? Şöyle. 200K'da ne var? Hop diye. 200K. Al yaptık 200K. Şimdi fazlasını yaptık. Bir zıplama daha. Bir zıplama daha alınabiliyor. Evet. Lazım çünkü. Zıplama daha. Şimdi bir açık pet, bir tane pet açayım da güçlerine bakayım. 2. Şimdi bakalım. Bu arada şu 300K diyor ya, şu open 3 pet, 3 pet aynı anda açma denedim ama yani o da bir tane açıyor yani bir şey değişmiyor. Bu da iki tane legendary varmış. Bu Shine'den daha kötü ama Legendary'den daha iyi. Değil. Yani bu adadan da Legendary çıkarmamız lazım. Ama hala Shine'imi geçemedi. Geçemedi Shine'imi, geçemedi Shine'imi. Geçemedi Shine'imi. Ben birazcık daha para kasıp geliyorum. Arkadaşlar ben şöyle düşünüyorum. Şuradan Epic'i çıkarttım ama Legendary'yi çıkartmak acayip zamanımı alacak. Onun yerine daha yüksek adalardan açarım. Daha mantıklı gözüküyor. O yüzden birazcık daha Ramen alacağım. Yani yemekten alacağım. 300 sağlığı da alabiliyoruz. Ne kadar çok sonunda ada açacağım zaten. Bir ada daha açarsak sonunda bitiririz galiba videoyu. Şöyle sattık mı? De. Bir geldiğimin pat diye geliyor da şu yeşil şeyi nasıl şey yapacağız bilmiyorum. Galiba one katlaya bak. One katlayınca her şey gidiyor mu? Bir bakmak istiyorum. İşte bir ada daha açmam gerekiyor ama. Çünkü 150 milyonu kasamam ben. Peki şeylerde. Çantam el vermez. Galiba onunla kasılıyor. Ama ben yine de rebirth yapmayacağım. Yani one katlamayacağım. Çünkü adalar madalar hepsi gidiyor. Adalar gitmeseydi hani öyle bir şey olmayacaktı ama bence gidiyor. Şöyle bir açık daha yiyelim. Ve takmayı unuttum. Bir tane daha aç. Takarız artık. Tak. Tamam. Aa, bu var. Şimdi bakın çanta nasıl doluyor. Çanta nasıl doluyor. Ben bir ada daha açıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi 3. odaya da geldim ama bayağı oda var. Yani bu videoda bitirmem mümkün değil oyunu. Neyse, bu videodan da bu kadar olsun. 3. odaya kadar geldik. 3 oda atladık. Bayağı iyi petler yaptık. Shiny pet bile yaptık. Evet, bu videoyu izlediğinize göre beğenip like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra da şuradaki yandaki zil butonuna da basın. Onu etkinleştirin ki yeni videolardan haberiniz olsun. Bunu yeni söylüyorum değil mi? <laughs> Evet. <laughs> Bunu yeni söylüyorum. Yuppi. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz.